Santorini adası çevresi yani yaklaşık üç bine yakın civarda ada var. Bu buradaki adaların bir kısmı volkanik etkilerle oluşmuş adalar. Yani kendi coğrafik yapıları volkanizma etkileriyle oluşmuş. Burada yani hem magmatik, yani magmasından kaynaklı oradaki tektonik hareketlerde bir deprem aktivitesi görülebilen durumlar söz konusu oluyor. Afrika tektonik tabakası ile Anadolu tabakasının birbirinin altına geçmesi sonucu oradaki volkanik hareketlenme, hareketlenme ile deprem fırtınası dediğimiz durum ortaya çıkıyor. Bu da işte belli yıllarda tekrarlanan işte kısa süre içerisinde işte binlerce küçük çaplı depreme sebep olan bir etkiye dönüşüyor. Yani mevcut durumda da yaşadığımız deprem aktivitesi aslında böyle bir durum. Yani çok korkulacak bir şey yok fakat belli dönemlerde bu adalar bölgesinde özellikle bin dokuz yüz elli altıdaki Amorgos Adası depreminin yarattığı bazı etkiler oluştu. Şimdi e, güncel haberlere baktığımda işte e, deniz suyunun çekilmesi, işte tsunami etkileri gibi korkular var toplumda maalesef. E, yani bu, bu tarz işte e, deniz etkileşimi, deniz içindeki yani kendi hidrolik döngüsü, e, bu, bu, bu tarz etkilerin e, aslında depremle çok bir ilgisi yok. Yani tsunami olma ihtimali var. Evet, e, bu depremin şiddetinin büyük olması, yani aletsel büyüklüğünün ölçülen değerinin büyük olmasıyla birlikte oluşabilecek bir durum. Fakat şu an mevcut yaşadığımız her gün işte üst üste olan depremlerin tsunami yaratacak bir etkisi yok. Bunu öncelikle belirtmek istiyorum. Kıyı bölgelerde su çekilmesinin de bu depremlerle hiçbir ilgisi yok. Kendi doğal döngüsü içerisinde dönem dönem yaşanan bir şey bu. Sadece buna denk gelmesi bir tesadüf olarak değerlendirilebilir. İzmir özelinde, İzmir'de yani bu Ege bölgesinde kıyıda yer alan bir kent olması sebebiyle mevcut nüfusunun yoğunluğu, kentin kendi altyapısı, işte kentin yerleşim şeklinin coğrafyadaki konumu, E, tabii deprem depremde nasıl etkileneceğiyle ilgili e, ciddi soru işaretleri e, yaratıyor. Toplum, toplumda ciddi bir korku da yaratıyor. E, yakın zamanda yaşanan e, yıkıcı etkisi olan e, depremden kaynaklı insanlarda bir korku var tabii ki.
Yani biz de teknik olarak bunu değerlendirdiğimizde İzmir bölgesi olarak hala aktif bir birkaç fayın üzerinde bulunan bir kent. Türkiye'de birçok kentimiz bu, bu durumda maalesef ki, özellikle büyük kentler, işte İstanbul, Marmara civarındaki kentler, Ege bölgesi yine aynı şekilde, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki kentlerimiz de yani o riskleri taşıyor. Yakın zamanda yine iki yıl önce altı Şubat'taki depremde on bir ilin aynı anda etkilendiği, ciddi bir yıkımın olduğu, ciddi can kayıplarının olduğu depremler söz konusu oldu. Yani bütün bunları yan yana getirdiğimizde toplumdaki bu korkunun sebebini çok net anlayabiliyoruz. Fakat yani depremler yani toplum olarak kader kaderimiz olmaması gerekiyor. Yani teknik olarak biz konuya baktığımızda dirençli kentlerin inşa edilmesiyle birlikte mevcut bu depremlerde can kaybı, yani yapılarımızdaki hasarlar minimize edilebilir durumdadır aslında. Yani işte özellikle bilimsel ve teknik olarak yapıların yapılması, afetlerden önce ve sonra alınan tedbirler bu, bu etkiyi gerçekten sıfıra indirebilecek düzeyde. Yani İzmir'de de yani diğer kentlere nazaran çok eski yapıların olduğu, depreme karşı, afetlere karşı riskli yapıların olduğu biliniyor. Bununla ilgili envanter çalışmaları da İnşaat Mühendisleri Odası tarafından belediyelerle koordineli bir şekilde yapılmaya başlandı. Yani bu yetersiz de olsa bu çalışmalar umut verici açıkçası İzmir anlamında. Ama tabii bu ortaya çıkan verilerin işlenmesi, bu veriler ışığında e, kentsel dönüşümün, e, afetlere karşı dirençli kentlerin e, inşası e, en, en temel sorunlardan biri. Yani bu ne şekilde bir inşa söz konusu olacak, ne şekilde bir kentsel dönüşüm olacak? E, bu aşamaları e, toplumla birlikte e, nasıl bir e, kentsel dönüşüm e, isteniyor, bunların tartışmaları pek yapılmıyor açıkçası. E, mevcut iktidar da yani bu anlamda e, bir niyet ortaya koyması gerekiyor esasında. Yani işte e, belli alanları rezerv alanı olarak gösterip bu, buraları ranta açarak e, kentsel dönüşüm yapabileceklerini, yani bu mevcut yasaları bu şekilde kullanabileceklerini düşünmeleri gerçekten büyük bir hayal kırıklığı açıkçası. E, yerel yönetimlerde de yani bu anlamda ciddi bir e, e, fikir e, anlamında bir netlik göremiyoruz. E, yani bakıyoruz hem büyükşehirde, İzmir özelinde, hem de ilçe belediyelerinde kentsel dönüşümle ilgili e, riskli yapıların e, Onarılması, güçlendirilmesi veya yıkılması, riskli alanların, de, deprem faylarının geçtiği alanların e, düzenlenmesi, bunlar bunlarla ilgili açıkçası e, çok bir çalışma yapıldığı göremiyoruz. Yani hani biz e, teknik olarak değerlendirdiğimizde, yani İzmir özelinde baktığımızda e, envanter çalışmalarında da özellikle Bornova'da yapılan envanter çalışmasında Bornova Bayrak'ta e, mevcut yapı durumunun e, ciddi riskler barındırdığını, e, yani bir an önce e, dönüşümün yapılması gerektiğini, yani bu dönüşüm işte bir binayı yıkıp yerine yenisini yapmak şeklinde değil tabii. Yani e, biz yerinde dönüşümü destekliyoruz. E, toplumla birlikte e, bir uzlaşı halinde kent hakkını koruyacak şekilde bir e, dönüşüm olması gerektiğini düşünüyoruz. E, Ama mevcut, mevcut yapıların durumu vahim durumda açıkçası. Yani otuz kırk yıl önce yapılmış yapılar, hiçbir deprem yönetmeliği, bir bilimsel ilkeye göre yapılmamış yapılar söz konusu. Bunların da bir an önce gözden geçirilip mevcut durumlarının belirlenip bununla ilgili bir çalışmanın başlatılması gerekiyor. Yani bir ülkede yani İnşaat Mühendisleri Odası gibi ya da TMMOB'un diğer bileşenlerinin odaları gibi bir ülkede bu yani kamu yararına çalışma yürüten, kamunun içinde kamu adına muhalefet gösteren kurumların olması çok önemli tabii ki. Bunlarla toplum belli bir noktaya varabiliyor. Şimdi toplum adına teknik değerlendirmeyi, teknik sözü kurabilecek başka kurum yok maalesef. Yani bunlar sivil toplum, sivil toplumun görevleri. Sivil toplumda işte bu anlamda sendikalar, odalar ve diğer kurum ve kuruluşlar olması gerekiyor. Oda, odaların ellerinden denetleme yetkisi alındı. Odaların elinden bu çalışmalara katılım yetkisi alındı. Yani mesela şöyle bir örnek vereyim. Yani benim de bağlı bulunduğum İnşaat Mühendisleri Odası için öncesinde hem işte Mimarlar Odası hem de İnşaat Mühendisleri Odası ve diğer odalar öncesinde mevcut yapıların projelendirme aşamasında denetleme yetkisine sahipti. Daha sonra bu ellerinden alındı. İşte yapı denetim ve belediye yetkisinde şu anda. Yani yapı denetimde yakın zamana kadar işte müteahhitin maaşını ödediği, ödemesini yaptığı bir kurumdu. Daha yeni işte havuz sistemiyle birlikte bağımsız, kısmen bağımsız bir kuruluşa dönüştü. Yani bakanlık adına denetleme yetkisi elinde. Fakat işte e, ülkemizde görüyoruz işte belediyelerin e, rant odaklarıyla nasıl işbirliği yaptığını ya da e, sosyal ve toplumsal çürümeyle birlikte o kurumlar içerisindeki e, yani bu e, usulsüz, e, liyakatsiz çalışmalar nasıl yapıldığını hepimiz biliyoruz. E, açıkçası yani buradan da e, doğru bir denetlemenin ortaya çıkacağını zannetmiyoruz.